Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz diyorum ve sizleri soru çözmeye davet ediyorum. Şimdi sizlerle on birinci sınıf konularından olan Osmanlı duraklama devrinde Osmanlı Devleti ve Avrupa'nın durumuna bakacağız. Şimdi buna bakarken ne kadar diksiyonum güzel konuşuyorum değil mi? Gencolar, buna bakarken neye dikkat edeceğiz biliyor musunuz? Soru bize ne istiyorsa ona bakacağız. Sorunun fazlasına bakmayın. Baktığınız zaman size zarar. Ne istiyor? Harita mı çıkmış? Haritaya bak. Ona göre yorum yap. Madde mi vermiş? Paragraf vermiş? Ona göre yorum yap. Bak şimdi. Birinci soruya bakalım. Abi Koçi Bey denen bir adam varmış. Tamam mı? Bu adam Yeniçerilerin bozulmasının iki tane temelinden bahsediyormuş. Bu iki temelin biri diyor ki bin beş yüz seksen üçte üçüncü Murat oğlu Şehzade Mehmet'e, daha doğrusu Şehzade Mehmet daha sonra Sultan Mehmet olacak da, sünnet düğününde halka eğlendiren Yeniçerileri halka eğlendirenlerin Yeniçeri olarak kaydetmiş. Tamam mı? Palyaçoyu Şaklaban'ı Yeniçeri olarak kaydetmiş. Palyaçodan asker mi olur? Diğeri ise Yeniçeri Ağası Mustafa Han'ın bin altı yüz yirmide ocağın içindeki işe yarar askerleri uzaklaştırarak yerlerine çok sayıda işe yaramaz kişileri ocağa almasıdır. Buna baktın mı sen? Baktın. Buna göre demiş. Yeniçeriler kimi zaman askerlik dışında işlerle uğraştı. Aslında var. Evet doğru ama paragrafta var mı? Yok. Pas geç. Bir yok. Bir gitti. Bak şimdi para ışıklara bak. Bir gitti. Bir gitti. Bir gitti. İki kesin varmış. Askeri niteliğe sahip olmayan ocağa alındı. Evet, palyaço ocağı almışsın. İki kesinlikle var. Üçe bakacaksın şimdi. Ya Bursa yedi Edirne. Koçi Bey Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını istendi. Biz buna ulaşabiliyor muyuz buradan? Yok. Belki aklında vardır ama paragrafta yok. O yüzden geç. Yalnız iki Bursa. Şimdi ikinci soruya geliyorsun. Bak şimdi. Ya bu ne lan? Yine bir destan vermişler bize. Bakalım şimdi ikinci soruya. Sizler de zaten indirip bakacaksınız. Rönesans reform süreciyle ilgili. Haç seferlerin Doğu medeniyetine etkisi. Haç seferleriyle Müslümanlar ne yapmış? Barut, pusula, kağıt falan bunları almışlar. Teknolojik gelişmeler. Ne olmuş? Barutu almışlar. Barut derebeyliklerin yıkılmasını sağlamış. Yani Avrupa'daki feodalite yıkılmış. Pusulanın gelişmesi coğrafi keşiflerin olmuş. Kağıt matbaa etkileşim sürecinin hızlanması. Yani Rönesans'a hareket oluşturmuş. Bu, bunların hepsi birleşince siyasi, ekonomik, kültürel gelişme Rönesans hareketlerini başlattırmış. Ama demiş ki Rönesans hareketlerine İslam medeniyetinin etkisi de varmış. T Y T konusuydu hatırlıyor musunuz? Endülüs Emevilerindeki ta o İslam, İspanya'da kurulan medreselerin etkisi vardı. Bak gördün mü? Teknolojik gelişmeler, ee, Rönesans hareketleri, bunların hepsi Rönesans skolastik düşüncenin zayıflaması, pozitif bilimlerin önem kazanması. Yani kilise zayıflıyor, kilise, Katolik kilisesi zayıflıyor.
Katolik kilisesi zayıflarsa ne olur? Humanizm ve özgür düşüncenin yayınlanması, yayınlaşması, yani insanlığın düşünce ve dünyevi duygular, sekülerizm, sekülerizm diyoruz biz buna. İncil'in Latince'ye tercüme edilmesi, kiliseye doğru olmayan uygulamanın ortaya çıkması. Yani kilise diyordu ki aforoz vardı. Martin Luther diyor ki kime göre baba? Ne aforozu? Endülüjans diyor. Ne endülüjans kardeşim, sen kimseyi çıkaramazsın. Ne bir kişiyi ne bir ülkeyi dinden çıkaramazsın. Ben diyor ee, özür diliyorum. En, endülüjansı diyor ki ya arkadaş ben cennetten toprak satıyorum diyor. Martin Luther diyor ki babayı satarsın diyor. Böyle bir şey yok diyor. İncil'de nerede yazıyor diyor arkadaş. Bunlar ne yapıyor? Reform hareketlerinin başlamasına, Almanya'da Protestanlık, Fransa'da Kalvinizm, İngiltere'de Anglikanizm gibi mezheplerin ortaya çıkması. Yani Avrupa'da mezhep birliği bozuluyor. Baba! Diyagram incelendiğinde diyor hangisine ulaşamazsın? Reform hareketlerinin ortaya çıkması İslam medeniyetinin doğrudan etkisi vardır. Şimdi buna baktığın zaman arkadaşlar doğrudan etkisi vardır, dolaylı etkisi vardır. Dolaylı etkisi vardır. Bunu bire ulaşamazsın. Bir kesinlikle olacak. Ya bu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak. Teknolojik ilerleme birçok alanda gelişmeye neden olmuş. Bu doğrudan etkisi vardır arkadaşlar. Doğrudan etkisi var. Üçe bakalım. Rönesans ve reform hareketi birçok sebebe bağlı olarak ortaya çıkmıştır. Doğrudan. Ama İslam medeniyeti doğrudan değil, dolaylıdır. Bu yüzden cevabımız Adana. Şimdi uzun bir paragraf vermiş. Ben içimden okuyayım. Sizler de okuyun. Bakalım sonra. Hmm. Evet, on sekizinci yüzyılda Jean-Jacques Rousseau halkın iktidarını her alanda eşitliği ve mutlak demokrasi savunan bir düşünürmüş. Doğru. Rousseau'ya göre doğal yaşamında bir birey özgür ve eşit olan insan toplumsal yaşamda eşit ve özgürlüğü kabul özgürlüğü kaybedebilir. Bu sebeple Rousseau insanları toplum içinde özgür ve eşit yaşamaları için sistem geliştirdi. Bu sistemi toplum bir araya gelerek düzen içinde yaşaması için bir sözleşme oluşturacağını öne süren Rousseau'ya göre devlet halkın egemenliğiyle yükseldiğini meşru olacaktı. Yani bir monarşiye kafa tutuyor baba. Rousseau'nun bu düşüncesi kan yoluyla bağlı ayrıcalıkların ortadan kaldırılmasına, yani bu sefer de aristokrasiye kafa atıyor. Mutlak monarşi yönetiminin sona ermesi anlamına geliyordu. Böylece zaten güçlü ekonomik güce sahip olan burjuvazi, hukuki ayrıcalıkların kaldırılması siyasi yapıda güç kazanacaktı. Bak şimdi bir kral var Avrupa'da. Kralla beraber soylular var, aristokrasi. Tamam mı? Burjuvazi kim? Burjuvazi tüccar sınıfı. Doktor, tüccar. Bunların özelliği ne? Bu adamlar coğrafi keşiflerle müthiş bir şekilde zenginleşiyor. Ama yönetimde hakkı yok. Adam diyor ki bana ne baba? Kral diyor benden para alıyor ama ben yönetimde söz sahibi değilim.
Adamın biri yok aristokrasiymiş, kan bağı varmış, yönetimde o hak veriyor, istediğini kullanıyor. Ben o adam benden para alıyor, benim sözüm yok. Öperler öyle işi diyor. Tamam mı? Bunun üzerine diyor Rousseau'nun düşünceyle ilgili hangisine ulaşılabilir? Baktığın zaman monarşik yönetimi savundu. Hayır, zıttı. Ulusal egemenlik ve insan haklarına önem verdi. Direktmen kafadan budur arkadaşlar. B'yi işaretliyoruz. Pas geçiyoruz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Heh, neymiş? dört. Isaac Newton, Newton amcamız kütle çekim yasası astronomi fizik tarihin bir dönüm noktasıdır. Bu başarı onun on sekizinci yüzyılda bilim devrimi mimar olarak adlandırılmasını sağlamış. Bırak. Zamanın neresinin anlamını gözlem ve deney yaparak geçiren Newton dalından yere düşen elmanın düşüşünü gözlemlemesinden sonra evrensel çekim yasasını bulmuş. Ulan ne kadar salakça bir şey ya, değil mi? Komik. Çiftlik evinin bir odasını karanlık oda haline getirip güneş ışığıyla yaptığı deneylerde ışığın odasını ilk kez doğru olarak açıklamayı ne ilk kez doğru olarak açıklamayı başarmış. Modern bilimin iki önemli unsuru olan deney ve gözlem aracılığıyla başarıya ulaşan Newton nasıl bir soru lan? Fizik sorusu mu, tarih sorusu mu? bin yedi yüz yirmi yedi yılında öldüğünde geliştirdiği bilim anlayışı, parçacık kuramı bilim topluluklarınca benimsenmesini savunmaya başlanmış. Benzer anlamda denemiş. Kuantum mekaniği. Allah! Bilim devriminin ortaya çıkışının öncü oldu. Var. Deney ve gözlem kafadan var burada. Bazı bilimsel kuramların oluşumuna katkı bulundu. Kuantum vesaire. Arkadaş, bu nasıl bir soru? Allah affetsin. Dördü de bitirdik. Beşe gelelim. Şimdi bakalım. Ee, on beş on yedinci yüzyıl arasında Yeniçeri sayısındaki değişim. Bakalım. Stabil, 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 stabil artmaya başlamış. Uçmuş, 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 uçmuş bin altı yüz doksan dört, doksan beşte sonra bir düşüşe geçmiş. Sonra bin yedi yüzden sonra tekrar artmış. Hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi baktığımız zaman on altıncı yüzyılın ikinci yarısına itibaren bin altı yüz doksan beşe kadar Yeniçeri sayısı devamlı bir artış olmuş. Şimdi on altıncı yüzyılın ikinci yarısı demiş. Değil mi? Yani bin beş yüz elliden itibaren, tamam mı? Doğru. bin altı yüz doksan beşe kadar sürekli bir artış var mı? Var. Bire ulaşırsın. Bir olanları sil. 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 ikiye bakalım. bin yedi yüz yılında Yeniçeri sayısında azalma olmuştur. Evet, ulaşıyoruz. Bak gördün mü? bin dört yüz seksen dörtten bin altı yüz doksan Yeniçeri sayısında bir değişim olmuştur. Yani arkadaş o kadar basit bir şey sormuşlar ki artık rezil rüsva. Buna ulaşamazsın tabii ki de. O yüzden cevabımız yalnız üç.
Şimdi altıncı soruya geldiğimiz zaman Müslümanlar. Tımar sisteminin bozulması nedenleri demiş. Tımarların sipahiler dışında kimselere verilmesi. Tımarların saray görevinin eline geçerek özel mülk veya vakfa dönüştürülmesi, rüşvet karşılığı verilmesi. Dirliklerin parayla alınıp satın hale gelmesi. Sipahilerin gösterişli yaşama ve arzu çok para kadar anla oku. Nüfusun hızlı artması, enflasyon artışı, paranın değer kaybetmesi, geleneksel silahlarla savaşan sipahi ateş ve silah eğitimi ayak uyduramaması. Tımar sistemin bozulması hangisi etkili olduğu savunamaz. Şimdi bakalım demografik değişmesi, nüfusun artış hızı, ekonomik dengesizliklerin yaşanması, e, dirliklerin parayla satın hale gelmesi, tımarlar hak etmeyen kişilere verilmesi, saray yönetimindeki kişilere özel mülk olarak verilmesi, devletin özel mülkiyeti teşvik etmesi. Böyle bir şey yok babacığım, yok. Böyle bir şey yok ya. Allah Allah. Yedinci soruya gelelim. Ne varsa yedide sanki bir halt var. Yine uzun bir paragraf vermişler. Salakça bir soru sormuşlar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ya sorular güzel. Yanlış anlaşılmasın tabii ki de. Ee, kafa yoruyor. Hani kapsam geçerliliği çok yok. Bu beni üzen şeylerden birisi. Kapsam geçerliliği ne demek? Yani bir soru içinde birden çok konuyu fazla sorabilirsin. Bu da hani her şeyi öğrenmeni gerektirecek bir şeydir. Şimdi yedinci soruya geldiğim zaman bakalım durum bire. Papa İtalyan şehir devletlerinin en güçlerinden en güçlülerinden biri haline gelmiş. Aristo ve Batlamyus'un öğretilerini okutmuş. Çıkanlar ise Engizisyon mahkemesine e, yargılanmışlar. Bundan dolayı bilimsel açıklama ilerleyememiş. İkiye bakalım. Rönesans reformu ortaya çıkmış, fikir hareketleri, filozoflar, kanunlar çıkmış. Ha, bu filozoflar insanlık yaşam boyunca kurallarla anlayabilir düşüncesi biliminden büyük bir değişim ortaya çıkmış. Bilim yeni kanun ortaya çıkardı. Akıl çağı olarak adlandırmasına neden olmuş. Şimdi bak böyle bir soru aslında çok basit cevabı. Avrupa'da milli devletin kurulu. Lan ne alakası var? Milli devletten bahsediyoruz bize. Batı dünyasında düşünce yapısında değişim yaşanmış. Kabak gibi belli zaten ya. Kabak gibi belli. Skolastik düşünceden Rönesans reformu akıl çağına geçiş yapmış. E bunu biliyoruz. Kilise rasyonist düşünce yapısını kabul etmiştir. Lan kilise bunu kabul etmez. Cevap Bursa. Allah ne kadar kıl kıl sorular sormuşlar ya. Şimdi sekize gelelim. Akçenin sürekli değer kaybetmesiyle Enflasyon girdabına giren Osmanlı Devleti akçenin ayarları üzerine oynamayacak fiyatlarla büyük değişimle devlet ekonomik krize sokmuştur. Tağşiş paranın, tağşiş paranın üzerindeki paranın değer kaybetmesi. Akçedeki ayarlamadan sonra Osmanlı akçesi aynı miktarda malı satın alamaması sadece Urfeli askerlerin değil şehir ve köydeki halkın da sıkıntı yaşaması neden olmuş. Hızlı nüfus artışı yeni dünyadan gelen gümüş bu, bu nedenle Osmanlı Devleti'nin olumsuz yönde etkilenmesine neden olmuş. Buna göre Osmanlı Devleti'nde. Arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor size. Hepinizin cebinde bir para var. Ananızın babanızın. Sizin çok yoktur da. Bak şimdi benim de cebimden para çıkardım. Allah affetsin yalan söylemem. Cebimden şu an bir elli lira çıktı. Şimdi bu paranın alım gücünü belirleyen nedir? Ben çoğu öğrencime söyledim. Bu paranın alım gücü, alan kağıt bu para. Kağıt. Bu para yırtarsın. Çok da yırtmayalım da. Edersin bir şey yaparsın değil mi? Bu paranın alım gücü nedir? Merkez Bankası'ndaki altın rezervin ne kadar çok ise o para o kadar değerlidir. Tamam mı? Altın rezervine bakar. Para düşüyorsa bil ki ülkeden altın çıkıyordur. Paranın değeri düşüyorsa. Seydi Kapışka. Bunu bileceğiz. Yoksa kağıdı binlerce basarsın, milyonlarca basarsın. Osmanlı Devleti'nde paranın alım gücü düşmüş mü? Düşmüş. Ekonomik tedbirlere başvurması var mı? Var. Toplumda huzursuzluk baş göstermiş mi? Var. bir, iki, üç bitti. Kapat. Çözdük mü? sekizi çözdük. dokuza gelelim. Abi böyle soru sorun ya. Çok uzatmayın. Bizim de başımız ağrıyor yani. Kapitülasyonların on sekizinci yüzyıla kadar Osmanlı ekonomisinin olumsuz etkisi olmamıştır. Çünkü çok kale almamıştık. Ancak bu yüzyıldan itibaren Avrupalı devletlerin daha fazla hak ve imtiyaz almak için Osmanlı Devleti'nin üzerinde baskı kurmaya başlamıştır. Bu yüzyıldan itibaren kapitülasyon karakterini değiştiren Avrupalılar için Osmanlı toprakları ham madde ve pazar haline gelmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti için hangisine devlet için aşağıdakiler hangisi söylenemez? Bakalım şimdi. Bu dış borçlanmaya gitti. Şu an söyleyemezsin. Yerli sanayinin geliştiği hiçbir şekilde söyleyemezsin ama ekonomik kaybın yaşandığı söylenebilir. O yüzden bir ve iki olacak arkadaşlar Denizli. Bilginiz ola. Kaçıncı soru? onuncu soru. Ne demiş onuncu soru? Bakalım. İkinci Murat yani Fatih'in babası döneminde düşük ayarlı akçe ile ulufe almak istemeyen Kapıkulu askerleri isyan etmiş. Biz bu isyanı Buçuktepe isyanı diyoruz bu arada. İstekleri üzerine defterdar ve Vezir-i Azam idam edilmiştir. on yedinci yüzyıl boyunca istekleri Vezir-i Azam, isteklerini Vezir-i Azam yapan Yeniçeriler zaman zaman tahta kimin geçeceği kadar etkili olmuşlar. Kudretliler maşallah. Kapıkulu piyadesidir Yeniçeriler. Yeniçerilerin isyanları en şiddetlisi ikinci Osman zamanında çıkmıştır. Yeniçeri ocağını kaldırarak disiplinli bir ordu kurmak ve devlete çeki düzen vermek isteyen ikinci Osman isyancılar tarafından öldürülmüştür. Nerede? Yedikule'de.
Küçük yaşta tahta çıkan, tahta çıkan dördüncü Mehmet yönetimi tam olarak sağlayamamasını fırsat bilen Yeniçeriler isyan etmiş. dördüncü Mehmet Saray'ın ağalarını idam etmesini isteyen Asiye bu istekleri, Asilerin bu istekleri kabul edilmiş ve Vakayı Vakvakiye olayı yaşanmıştı. Buna göre Yeniçeri isyanlarının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz. Savunulamaz. Onun süre bak. Liyakatsiz kişilerin üst makama getirilmesi. Var, evet. Padişah değişikliklerinin yaşanması. Yani farklı hanedanların devlet yönetmesi. Hiçbir zaman Osmanlı'da farklı hanedan devleti yönetmemiştir. Merkezi otoritenin sarsılmasına neden olmuştur. Yeni bir ordu kurma düşüncesi e, neden olmuştur. Ama farklı hanedanlar hiçbir zaman devleti yönetmemiştir. O yüzden C. on birinci soruya geldiğimiz zaman on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde çıkan iç isyanların nedeni ekonominin bozulması, halktan ağır vergiler alınması, köylünün toprağı terk etmesi, tarımsal üretimin azalması, ordunun bozulması, yani tımar sisteminin bozulması bunlara neden oluyor. Bu ekonominin bozulması, bu da iç isyanları e, hangi? Celal isyanları neden oluyor. Verilen tablo incelendiğinde yorumlar hangisine ulaşıyor? Toprak sisteminin bozulduğu. Bakalım. Evet, tarımsal sistem. Hazine giderlerinin azaldığı. Şimdi e, bu, bu kalsın. Ulaşabilir miyiz? Evet, aslında ulaşabiliriz. Hazine giderlerinin arttı. Çünkü şöyle ki ordunun bozulması, savaşların uzun süre sürmesi, masrafların artması, devlet otoritesinin sar-, sarsılması e, arkadaşlar başlı başınadır. Bu yüzden cevabımız bir, iki, üç. Ne oldu lan ben? Çok kötü oldum böyle, burun çekiyorum falan. Dur bakalım şimdi kaçıncı soruya geldik? on ikinci soru. Belgrad Antlaşması'nda barışa arabuluculuk yapan Fransa yeni şeyler koparmış, imtiyazlar. Fransa Kudüs'teki Katolik Hristiyanların kutsal yerlerin yönetimini aldı. Kanun önünde padişahın saltanat süresinde geçerli olan kapitülasyonlar bin yedi yüz kırktan itibaren sürekli hale geldi. Fırsat ve Avrupa devletleri bu anlaşmayı Osmanlı Devleti'ne karşı bir silah olarak kullanmaya başladı. Sanayi inkılabı gerçekleştiren Osmanlı Devleti zenginlik kaynaklarından faydalanmak isteyen Avrupalılar kapitülasyon Osmanlı Devleti'nden yaptıkları anlaşmaya dayanarak Osmanlı ekonomisinin çökmesi etkili oldu. Buna göre hangisi ulaşılamaz? Yani bir kapitülasyonları biz Kanuni zamanında vermeye başladık. E, bin yedi yüz otuz dokuzdan Belgrad Konuşması'nda arabuluculuk yaptığı için Fransa'ya biz sonra düze, süreksiz hale verdik. Bu ilk başlarda çok sıkıntı yaratmıyordu ama daha sonra Osmanlı Devleti toprakları fethedemeyince e, bir nevi ekonomiye zarar vermeye başladı. Buna göre hangisine ulaşamayız. Bakalım şimdi. Fransa dini açıdan Kudüs'teki etkinliğini arttırmış mı? Evet, ikinci satırda var, doğru. Kapitülasyonlar karşılıklı kazanç esasına dayanmaktadır. Asla ve asla. Tek taraflıdır. Osmanlı Devleti ekonomik kayıplara uğramış mı? Doğru. Avrupalı devletler kapitülasyon çıkarları doğrultusunda kullanmış mı? Doğru. Kapitülasyon geçerlilik süresi değişmiş mi? Evet. İlk başta şey ne? Bakmam bam. Süreliydi. Padişah değişikliğine kadar şimdi süresiz hale geldi. Sınırsız hale geldi. Bu yüzden cevabı ne diyoruz arkadaşlar? Bursa. Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Kaçıncı soru? on üçüncü soru. Ne olmuş on üçüncü soru? on altı ve on yedinci yüzyılda İtalya'nın durumu, Machiavelli'nin siyasi düşüncesi. Ya bu iki metni birlikte değerlendirin demiş, hangisine ulaşırsın demiş. Bakalım. İtalya'nın komşuları güçlü merkezi monarşi kurduklarında kent devletlerine, papalığa ve feodal prensliklere bölünmüş olan İtalya, İspanya'nın, Fransa'nın, Avusturya'nın hatta İsviçre'nin istilalarına uğramıştır. Yani İtalya'da merkezi krallık yokmuş, küçük küçük feodal devletler varmış. Tamam mı? Papalığa bağlıymış ama daha sonra İspanya'nın, Fransa'nın, Avusturya'nın istilalarına uğramış. Machiavelli demiş Hükümdar adlı kitabında İtalya siyasi birliği ancak güçlü bir hükümdara sağlanabileceğini fikrini ortaya atmıştır. Hükümdarların önünde onu sınırlayacak hiçbir engel bulunmamalıdır diyen Machiavelli din ve ahlak kurallarının, ahlak kurallarının bile hükümdarı durdurmaması gerektiğini ileri sürmüş. Yani papaya laf çakmış. Papacım bir defol git demiş artık yani. İki metin birlikte değerlendirildiğinde ne İtalya güçlü monarşik bir yönetimde yönetimle kötü durumdan kurtulabilir. Aslında direkt cevap burada zaten çıkmış. Diğerlerine sizler bakarsınız zaten. on dördüncü soru. Amma sıcak ya, amma sıcak. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin uygulandığı topraklarının gelir mukata adı verilirdi. Evet. Yani benim size anlattığım mukata toprak sistemi, taşra, yani merkeze uzak olan yerlerde devlet yönetmeyi zorlaştığı için yani benim buradaki amacım da para almak değil mi? Almak. Nakit ihtiyacımı nasıl karşılarım? Buranın ağalarını toplarım. Ee, bunlara derim ki arkadaşlar ben buranın e, toprağını bir yılına kiraya veriyorum. Bu toprağı biz mukata sistemi, iltizam sistemi alan kişiye de mültezim diyoruz. Açık arttırmayla satar, en çok parayı veren alır. En çok parayı veren kişi belli miktarda vergi koyaraktan e, bir yıllık işletme hakkına sahiptir. İşledi mi? İşledi. Daha sonra Osmanlı Devleti toprak kazanamayınca bu sefer ne yaptı? Bunu artık bir yıllığına ya da üç yıllığına kiralamak yerine ömür boyu kiraladı. Bu ömür boyu kiralamaya biz malikane sistemi diyoruz. O bu duruma göre Osmanlı vergi sistemi ile ilgili olarak baktığımız zaman zaman içerisinde Osmanlı farklı uygulamalara gidildi. Evet, doğru. İltizam hakkı süresinin değişimi uğradı. İlk başta üç yıldı, sonradan sınırsız oldu. bir ve iki var. üçe bakalım. Mültezimlerin devlet adamları arasında seçildi. Hayır, o bölgeden seçildi. O yüzden bir ve iki, on dört. Hmm. on beşinci soruya bakalım. Okuyun.
Ulema çocukların hak etmeye ayrıcalık kazanması, beş ulemalı, ilmiyede yüksek yükselmenin rüşvet ve iltimasla olması, medresenin kapasitesinin üzerine talebe alınması, çer, nezir, kurban adıyla para toplama izinlerine medrese öğrenciler tarafından kötüye kullanılması. Yani ilmiye sınıfında bir sıkıntı var. Hangisi getirilebilir diyor arkadaşlar. E tabii ki ne olacak burada? Suhte isyanlarının ortaya çıkmasını hatırlıyorsanız on yedinci yüzyıl e, Suhte isyanları, medrese isyanları diyebiliriz buna. on beş C. on altıya bakalım şimdi. Yani Amerika keşfinden sonra Avrupa'ya habire altın, gümüş gelmiş. Avrupa tüccarlar ürünün fiyatının daha düşük olduğu Osmanlı ülkesi ticarette bulunmuş. Kapitülasyonları geçirdilerdi. Hatırlıyor musunuz bize? Avrupa parası Osmanlı piyasasına girmiş. Bu durum akçenin değer düşmesine neden olmuş. Fiyatlarda geniş çaplı dalgalanmalar ortaya çıkmış. Buna göre on altıncı yüzyılda yaşanan gelişmelerle ilgili yorumlar hangisi yapılamaz? Coğrafi keşfin ekonomik dengeleri Avrupa'nın lehine değiştirdi. Kesinlikle var. Buna ulaşırız. Bir olmayacak. Bir olanları sil. Osmanlı ekonomisinde yaşanan gelişmelerden zarar gördü. E buna da ulaşıyoruz. Değil mi? Akçenin değeri düşüyor. iki de olmayacak. Ne kaldı? Tek bir şey kaldı. üç. Cevabımız C arkadaşlar. Bakalım yine de C'ye. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın sömürgesi haline geldiği şu an bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Şimdi gelelim on yedinci soruya. Bir saniye. Matbaayı ilk kullananlar Çinliler olmuştur. Yüzyıllarca kullanılan Çin matbaasının teknik olarak yetersiz kalması nedeniyle matbaanın geliştirilmesi adına çalışmalar başlamıştır. Modern anlamda matbaa Almanya'nın Mainz kentinde Gutenberg tarafından bin dört yüz kırkta geliştirilmiştir. bin dört yüz elli iki bin dört yüz elli beş yılları arasında hareketli harflerle ilk ciltlik İncil basılmıştır. İki ciltlik. Buna göre matbaa ile ilgili Uygurlar ne uygarlıkların ortak ürünüdür diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Yeni baskı tekniğiyle birlikte Çin baskı tekniği unutulmuştur. Buna ulaşamayız. Çin baskı tekniği belki devam ediyor. Matbaa ilk olarak uzak doğuda kullanılmaya başlamış. Buna da ulaşıyor. bir ve üç arkadaşlar cevabımız e, Denizli. Bilginiz olsun. Evet, on sekizinci soruya geldik. Şimdi oyun soru neydi ya cevabı? Evet, Denizli çekmiştik değil mi? on sekize geldiğimiz zaman bakalım ne olmuş lan bu on sekizde? Evet, on altıncı yüzyılda Avrupa'da reform yapılması gerektiği savunan humanistler, insancılar yeni bir din yaratma iddiasında olmamıştır. Yani humanistlerin bir din kurma düşünce niyeti yok. Humanistler İncil ve Hristiyanlık inancını içeren metinlerin orijinal şekline dönüştürülmesini istemişlerdir. Olduğu gibi kullansınlar. Bu yönde çalışma kutsal yapan neden yazıların birçoğunun ilahi kaynakta olmadığını sonra uydurulmuş metin olduğu anlaşılmıştır. Yani diyor ki Katolik Kilisesi bizi yedirmiş, yedirmiş yani.
Din esas temel kaynağı Tanrı'nın sözünden ibarettir. Buna havariden ilk Hristiyan azizlerin yorumlamış. Hatırlanmaz. Vicdanı eşit bir esasla benimsenmiştir. Bu dinsel hareket profesyonel Müslüman ortaya çıkması neden olmuş? Hangisi söylenemez diyor. Humanistlere bakalım şimdi. Ne demiş? Din ve bireyin iç dünyası, din bireyin iç dünyası sınırlandırılmış. Evet, herkesin vicdanında kalmış. Bire ulaşırsın. Dinin asil kaynaklarına dönülmesi istenmiştir. E zaten humanistlerin istedikleri bu değil miydi? Paragrafta yazan şey. Hristiyanlığın özgün halinin bozulduğunu ileri sürmüştür. Evet. Ee, yorum, diğer yorumlar yapılmış. Bunlar olmaz diyor. Ruhban sınıfın öncülüğünden etkilenmiştir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yeni mezheplerin doğması neden olmuştur. Evet, buna olsun. O yüzden cevabımız Denizli. on dokuzuncu soruya bakalım. bin altı yüz üç yılında tahta çıktığında on beş yaşında olan henüz çocuğu olmayan birinci Ahmet devlet daha önceki uygulamaların aksine hanedanın tek erkek mensubu olan kardeşi Mustafa'yı öldürtmemiştir. Çünkü öldürtürse kendi çocuğu olup olmayacağını bilmiyor. birinci Ahmet oğulları dünyaya geldikten sonra kardeşi Mustafa'yı öldürtmek istemişse de devletin ileri gelenleri halk buna izin vermemiş. bin altı yüz on yedi birinci Ahmet ölümünden sonra devlet erkanının isteğiyle kardeşi Mustafa tahta çıkarılmıştır. Böylece veraset usulünde birlik gerçekleşmiş ve birinci Ahmet'ten itibaren hanedanın en büyüğünün tahta geçmesi kural haline gelmiştir. Bu yeni uygulama ile saltanatın babadan oğula geçme yöntemi yerine en yaşlı hanedan üyesinin tahta geçmesi demek olan Ekber ve Erşat. Yani en yaşlı demek abi adam mesela ben yirmi beş yaşında tahta geçtim, altmış beş yaşında öldüm. Benim de benden iki yaş küçük kardeşim var. altmış beş yaşında öldüm, altmış üç yaşındaki kardeşim mi tahta geçecek? Tahta geçerse bu kardeşim sürekli o kaç yıl kalacak? altmış üç yaşında en fazla bir yıl kalır, iki yıl kalır, ölür. Ama her tahta geçişi ulus dağıtmak değil mi? E bahşiş dağıtıyorsun, ekonomiye zarar, Ekber ve Erşat sistemine geçilmiş. Şimdi tabii bu bildiklerim size söylediklerim artı bilgi. Burada yazmıyor. O yüzden şimdi burada sorarlarsa şey, bu duruma göre dönemin şartları kardeş katlinin gerçekleşmesini engellemiştir. Bir var mı? Kesinlikle var. Bir olacak. Bunlar sil. Osmanlı hanedanı yönetimindeki ayrıcalığı sona ermiştir. Buna hiçbir zaman ulaşamazsınız. Bir olacak, iki yok. Direkt cevabımız zaten çıktı. Cevabımız yalnız A. Haberiniz olsun. yirminci soruya bakalım. Son sorumuz. Ben çözerken yoruldum. Siz çözecek misiniz? İnşallah çözersiniz de bir faydam olur. Ahirette sevap kazanırım. yirminci soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde lahiya yazarları Kanuni, Kanuni Saltanat yıllarını Osmanlı toplumu her bakımdan mükemmel biçimde işlediği, kanun ve adaletin geçerli olduğu en parlak dönem olarak tasvir etmişler. birinci Süleyman dönemini. Kanuni sonrası dönem ise rüşvet, adaletsizlik, düzensizliğin yaygın olduğu bir dönem olarak adlandırılmaktadır. Nasihatname yazarları Kanuni'den sonraki sıkıntılı dönemlerde yaşadıkları için Kanuni döneminin en iyi dönem olarak kabul etmiştir. Lahiya ve Risale yani raporlar Osmanlı Devleti'nin toplumunu gözlemlerken Avrupa'da meydana gelen olaylar yerine yalnızca devletin içinde meydana gelen değişimlere üzerine yoğunlaşmış. Hangisine ulaşılamaz diyor. Kanuni dönemi en ideal dönem olarak kabul edilmiş. Bir kesinlikle var. Bir olmayacak.
Bu gider. Bu gider. Bu gider. Batı tarzı ıslahatlar köklü durumlardan kurtuluş olarak girmiş. Bu dönemde batı tarzı ıslahat yoktur arkadaşlar. Lale devrinden itibaren batı tarzı ıslahatlara geçiyoruz. iki olmayacak. Cevabımız zaten direktmen çıktı. Bursa. Evet arkadaşlar, hadi geçmiş olsun. yirmi tane soru çözdüm. Kendime bir şeyler kattım. Öğrendim. İnşallah çözersiniz ha. Çözmezseniz de zopa gelir yani.